Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere nefis bir palamut tarifi vereceğim. Fırında palamut. Deniz olan şehire gelinip de palamut yapılmaz mı? Yani taze balık. Sabah çıktı taze taze. Kaçırmadım. Zaten aklımdaydı. Allah bir şekilde aklındakini karşına çıkarıyor. Bunun için malzemeler arkadaşlar. 1,5 patates var burada. Yarım domates var. Çünkü 2 tane palamutum var burada. Biberlerim var. Yeşil biber. 2 soğan, bol soğan kullanmak istiyorum. Şöyle karabiber, kırmızı biber, pul biber. Yarım bardak sıvı yağım var arkadaşlar. Tuzum. Bir de limon koyacağım. Bu da böyle sos olarak hazırlayacağım. Hazırladığım zaman tekrar görüşürüz arkadaşlar. Fırına atmadan önce. Şimdilik bu kadar malzemelerimiz. Hazırlama aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Evet. Soğanlarımızı doğradım arkadaşlar. Altına böyle soğan, patates, biber bir tabaka oluşturdum. Üstüne balıklarımızı yerleştiriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Balıklar o kadar taze ki sabah çıkar çıkmaz balıkları aldım. Şöyle limonlarımızı koyuyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi balıklarımı hazırladım. Şöyle. Pişmemiş şekli bu kadar güzel gözüküyor. Bir de pişmiş olduğunu düşünün. Fırından çıkınca görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik balığımızın finaline. Yapıp da yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalıma üye olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sevgilerle esen kalın. Görüşürüz arkadaşlar.